Hey çocuklar, buraya bakın.
Ne oldu Ömer?
Burası sizce de çok güzel değil mi?
Evet de ormanın her yeri güzel zaten.
Hayır hayır, burası gerçekten güzel.
Ne diyorsun Ömer? Hiçbir şey anlamıyoruz.
Kamp yapmak için diyorum.
Kamp mı?
Kamp mı?
Evet, kamp yapmak için yer arıyoruz ya.
Yo.
Yo, kamp da nereden çıktı?
Bize hiç söylemedin ki.
Evet ya, ben aklımdan geçiriyordum da size söylemeyi unuttum.
Biz de diyoruz neyden bahsediyor bu çocuk?
Aslında kamp güzel fikirmiş. Peki kalacak mıyız?
Tabii, kalmazsak ne zevki olur ki?
Hmm, burası kamp için gerçekten uygun. Ateş yakıp hikayeler anlatırız.
Ay, heyecanlandım.
Hadi gidip hazırlık yapalım.
Şey, ailelerimiz izin verir mi?
Verir verir.
Hayır efendim, veremem izin falan.
Ama neden hocam?
Ömer, orman çok tehlikeli. Yanınızda bir büyük yokken izin veremem. Belkıs ve İlhami'nin ailesi de vermeyecektir.
Ama çok istiyoruz hocam.
Evet. Ateş yakıp hikaye anlatacaktık.
Oo, bir de ateş meselesi var. Hayatta olmaz.
Peki yanımızda bir büyük olursa?
Hmm, işte o zaman işler değişir.
Yaşasın!
Yaşasın.
<laughs> Sevindiniz değil mi haylazlar sizi?
Çok sevindik hocam. Allah razı olsun.
Hadi bakalım. Şimdi Belkıs ve İlhami de ailelerinden izin alsınlar. Ben de Kadri ile konuşayım.
Kadri mi?
Kadri mi?
Evet, neden şaşırdınız? Kadri'nin sizinle gelmesini istemiyor musunuz yoksa?
Yo, çok seviniriz. Kadri abi çok eğlenceli.
Evet, ben de sevindim.
Çok eğleneceğiz. <laughs>
Cemal, bu gece ormana kampa gidiyorum da senden olta isteyecektim.
Ormana mı? Kampa mı? Olta mı?
Niye şaşırdın ki?
Şaşırırım tabii. Ormanda balığı nereden avlayacaksın? Ağaçtan mı? Tövbe estağfirullah.
Doğru ya, ormanda göl yok. Hay Allah.
Kampa tek mi gidiyorsun?
Yo, Ömer, Belkıs ve İlhami ile.
Oo, ekip tamam.
Evet, ekip iyi.
Bir ben yokum.
Yo, bir sürü kişi yok. Niyazi yok, Muhsin yok, Bestami yok, Demirci yok.
Tamam tamam anladık. Ben de herkes gibiyim yani. İyi. Size iyi eğlenceler. Hı. Hı?
Hadi Allah'a emanet ol.
Sen de sen de.
Gidin bakalım. Gideceğiniz varsa göreceğiniz de vardır. Gerçi bu söz öyle değildi ama neyse. Ben bilirim yapacağımı.
İşte böyle.
Ne güzel anlattın Ömer.
Hadi bakalım. Şimdi kim bir şeyler anlatacak?
Ben anlatayım mı?
Olur.
Olur.
Bir gün bir kadın pazara gitmek için evden...
O neydi?
Bilmem.
Neyse canım, dal kırılmıştır. Anlat sen.
Tamam. Bir gün bir kadın pazara gitmek için evden...
Dal değil, ağaç kırıldı bence.
Ben de korktum bu sefer.
Tamam canım, abartmayın. Evet Belkıs.
Şey, tamam. Bir gün bir kadın pazara gitmek için evden...
Aman!
Anlaşıldı. Bu kadıncağız evden çıkamayacak.
Dur Kadri abi, güldürme bizi. Bu sesler hayra alamet değil.
Evet, bu sefer de ben korktum.
Nihayet Ömer.
Ses kesildi. Otursak mı?
Belki ayı da değildi. Yanlış anladık.
Olabilir. Oturalım bari. Oo! Bu da neydi?
Ben...
Aa!
Aşk olsun, bu kadar korkunç muyum? <laughs>
Ödümüzü kopardın Cemal.
Evet Cemal abi ya. Neden yaptın?
Çünkü kampa bensiz geldiniz uşağım. Ben de sizi korkutayım dedim.
İyi de gelmek istiyorsan gelirdin. Niye korkuttun ki bizi?
Ama çağırmadınız.
Biz Kadri abiyi de çağırmadık ki. Tek başımıza kalmayalım diye Şeker Hoca rica etti.
Evet, öyle oldu.
Uy, o zaman hakkınızı helal edin uşağım. Ben yanlış anladım.
Helal olsun.
Helal olsun.
Cemal?
Ben değildim uşağım.
Değil miydin?
Ben korkuyorum.
Biz de eğlenmiyoruz herhalde uşağım.
Köye mi dönsek?
Olmaz. Yollar daha tehlikeli.
Ben zaten karanlıktan çok korkarım.
Öyleyse güneşin doğmasını bekleyeceğiz uşağım. Uyumak yok.
Elhamdülillah sabah oluyor. Ateş iyi dayandı.
Aman ne güzel, bu karanlık hiç bitmeyecek sandım.
Güneşin doğmasına bu kadar sevineceğimi bilmezdim.
Maşallah. Ne güzel de aydınlatıyor her yeri mübarek.
Bundan sonra hayatta ormana gece gelmem.
Demek öyle oldu.
Evet hocam, çok korktuk.
Ama güneş doğunca...
Dertler de bitti.
Elhamdülillah.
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 Elbette gecenin de bir sürü hikmeti vardır ama gündüzleri insanlar daha emniyettedir çocuklar. Sizler bile güneşin doğmasına ne kadar sevindiniz baksanıza.
Sevinçten çılgına döndük hocam.
Ah, Peygamberimizin doğumu gibi tıpkı.
Peygamberimizin doğumu gibi olan ne hocam?
Güneşin doğuşu Cemal.
Biraz bahsetsene hocam.
Bahsedeyim çocuklar. Alemlere rahmet Peygamberimiz Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem doğumu tıpkı güneşin sizin üstünüze doğması gibiydi.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Bizim üstümüze mi?
Evet Cemal, sanki bütün alemde tıpkı sizin gibi karanlıktan büyük bir aydınlığa kavuşmuştu.
Doğru. Peygamberimiz de sabaha karşı doğmuştu.
<laughs> Evet Kadri, o doğunca hem gerçek anlamda dünya aydınlandı hem de manevi anlamda.
Manevi anlamda nasıl aydınlandı hocam?
Söyleyeyim Belkıs, Peygamberimizle birlikte Rabbimizin yüce kitabı Kur'an-ı Kerim'i bizlere müjdeleyecek olan kişi de doğdu. Bizleri ilmiyle aydınlatacak, koruyup kollayacak, bizleri selamete çıkaracak kişi de doğdu. Tıpkı karanlıktan aydınlığa çıkaran bir güneş gibi. Hem de sadece toprağın üstüne değil.
Kalplerimize de.
Kalplerimize de.
Aferin çocuklar, doğru, kalplerimize de.
Elhamdülillah.
Ne güzel anlattın hocam. Gece olanların üzerine ilaç gibi geldi.
Evet, şu an hiç ama hiç korku hissetmiyorum. Bitti gitti. Aman yılan!
Kadri'nin korkusu geri geldi. <laughs>
Her şafak müjdedir bize, doğar her gün üstümüze. Peygamberimiz doğunca karanlıklar geldi dize.